Muhabbet bağına girdim bu gece. Açılmış gülleri derdim bu gece. Vuslatın çağına erdim bu gece. Muhabbet doyulmaz bir pınar imiş. Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde sevgilim nerede? Ararım, ararım, sorarım, sorarım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde, ah yarim nerede? Açıldı bahtımın gonca gülleri, gönül bağında ter bülbülleri. Aşkıma sarayım hep gönülleri. Muhabbet doyulmaz bir pınar imiş. Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde sevgilim nerede? Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde sevgilim nerede?
Sevgili sevenin gönlündedir.
Eyvallah.
Gönül mabedindedir.
Orada durur böyle.
Değil mi? Orada durur.
Eyvallah.
Efendim bugünkü sohbetimiz Çilingir sofrasındayız, bunu unutmayalım değil mi? <laughs> Ee, arada bir anımsatıyorum.
Evet.
Çilingir sofrasındayız. Bugünkü sohbetimiz yine kalpleri açan bir anahtar ama biraz celali.
Bak.
Nedir bu? Şimdi Yunus, o gönülden coşan en büyük coşkuyu bize aşılayan Yunus Emre'miz diyor ki yetmiş iki milleti bir bilmeyen insan değil. Çok ciddi bir şey.
Evet.
İnsan değil diyor. Şimdi herkes kendi mahallesini savunuyor. Kendi inancını, kendi tarikatını, kendi mezhebini, kendi dinini, kendi ideolojisini, kendi inancı, inancını, inançsızlığı her neyse itikadını ve diğerlerini lanetliyor.
İtikadını, her şeyi savunuyor.
Hı hı.
Şimdi bu her dönemde böyle ama bu kadar duyulmuyordu. Niye medya böyle internet, e, uluslararası haberleşme falan bu kadar gelişmiş değildi. Ee, önceki dönemlerde, yani bu teknolojinin bu kadar yaygın iletişim, bildirişim sağlamadığı dönemlerde mahfiller, işte e, Pitagoras'ın müz dediğimiz müzesi, mabedi, işte Süleyman'ın hikmet mabedi, e, diğer aşramlar, uzak doğu e, mabetleri. E, bunlar mabet dediğimiz, daha önceden de bunu tek, tekrar tekrar söyledik.
Evet.
Orada sanat, felsefe, bilim ve manevi mistik çalışmalar yapıldığını söylüyoruz. Yoksa bugünkü gibi sadece bir ibadet yapılan yerin adı mabet, bu anlamda söylemiyoruz.
Ya.
Hatta bunun için daha da derin sohbetler yapacağız Çilingir Sofrası'nda.
Evet.
Şimdi o zaman e, toplumdan e, bu tür e, e, inisiyasyon yoluyla, katılım yoluyla o mabedin içine inisiye olup sır, ketumiyet, e, sırrı dışarıda açmama yemini yaptıktan sonra irfan sohbetleri yapılırdı. Ve inci mercan orada derleniyor. Şimdi günümüz internet dünyasında her şey aşikare. Her şey aşikare olunca bu kez bilinç düzeyleri farklı olan insanların algılama, daha önceden de bundan söz etmiştik, formasyon sorunu olduğunu. Ee, peki buna karşı, yani farklı bilinç düzeyindeki insanların bir şeyi aynı derecede anlayıp anlamaması hmm. sorunu. Şimdi bu bilim söz konusu olduğunda herkes haddini biliyor. Dikkat edersiniz. Şimdi bir matematik bir problem koyun. Herhangi bir evet. şeye, mecraya koyun. Orada hayır öyle değil böyle filan diye böyle altına yazılar filan göremezsiniz. Bir fizik şeyi, bilimsel e, bulgusunu koy.
Karşılığı var.
Ha, işte anlayan anlamayan filan kendi haddini bilir. Ama siz sanattan söz edin, oraya binlerce altına yazı göreceksiniz. Dinden söz edin, o karşısı, eğrisi, doğrusu, bağırması, çağırması filan hepsini duyacaksınız.
Felsefeden sonra aynısı.
Şimdi dolayısıyla E, sokağa dökülmüş bir şey, hadise nasıl derlenip toparlanabilir? Peki önceden de böyle değil miydi? Evet böyleydi ama bu kadar yaygın iletişim olmadığı için belirli çevrelerde dönüp dolaşıyordu.
Duyulmuyordu.
Peki ona dair de bir tedbir yok muydu? Tedbirden dolayı değil ama e, <clears throat> tabiatından dolayı, doğasından dolayı bu manevi diyelim, irfani diyelim, şimdi sonradan da Türkçe'de tam karşılığını bilgelik diye karşılayacağımız wisdom, bilgelik. Şimdi bilgelik zaten anahtar meselesiydi. Yani çilingir kalpleri açacak ve onun içine yerleştirecek olduğu bir mayadan söz ediyoruz.
Evet.
Bu maya, kişi mayayı tutarsa dönüşecek, başka bir hale bürünecek ve o düzeyde anlamaya başlayacak. Diğerleri için bu namahrem, işte bu dini terimlerle söylenen mahrem, namahrem meselesi budur.
Karşılığı bu.
Ehline helal, na ehle haram olan bir e, irfaniyet, bilgelikten söz ediyoruz. Peki, e, bu bilgelik için çeşitli sembolik şeyler söylenmiş. İşte inci denmiş, mercan denmiş, e, başka birçok şeyler, terimler kullanılmış. İşte gül demiş, tohum demiş, tohum kendini açmış demiş, açmamış demiş filan. Bütün bunlarla ilgili sembolik bir gizlenme ve yine sembol yoluyla açılma dediğimiz bir şey var. Ara durum var. Dolayısıyla ariflik sözü, irfan sözü zaten arafta durmak, arada durmak demek. Tercüman demek. Yani Hermes demek. Hermes, tanrıların kelamını insanlara tercüme eden bir melek, bilge, peygamber, İdris e, şekli, şeklinde e, literatürde geçiyor.
Zat.
Hı hı.
Şimdi burada anlatılan şey farklı e, formattaki akıllara bir konuyu onun e, özüyle itibar, yani özü itibarıyla bir konuyu tercüme edebilmek. Ter, tercüman postu vardı eskiden. on iki hizmet
Ya, ya.
Evet.
e, şeyde, on iki hizmet cemlerde, on iki hizmette tercüman postu. Şimdi bu tercüman postu sadece yabancılar geldiği zaman onlara tercüme yapılacak değil. Bir kelamı e, formasyonu farklı bilinçlere aktarabilmek, e, onlara onu kazandırabilmek için bir çabaydı.
Bu idrakleri.
Hatta bunun için e, Muhammed Nebi der ki kellimun nas ve bil kaderi ukulihim. İnsanlara akıllarının ölçüsünde konuşun. Peki nasıl yapacaksınız bunu?
Nasıl yapacaksınız? O dilleri bilirseniz yapabilirsiniz. Oradaki dil ne? O formasyondaki akılları. Doğal bilinç nasıl anlar? Entelektüel bilinç nasıl anlar?
Nasıl anladın?
Rasyonel bilinç nasıl anlar? Bir poetik bilinç nasıl anlar? Şimdi bir Mevlana'nın bir kelamını siz alın, doğal bir bilince söyleyin. Anlayamaz. Dolayısıyla ona zulmedersiniz. Bu bakımdan bizi bu arifler, bilgeler sürekli uyarıyorlar. Bugün Çilingir sofrasına misafir edeceğimiz e, üç kişiden söz edeyim. E, bir iki şey de var tabii, misafir, misafir yanında misafir var. Ama bir tanesi e, Alman şair, düşünür, e, Wolfgang Goethe. Bir tanesi Anadolu'nun bağrında Mevlana Celaleddin Rumi, değil mi? Efendim, diğer bir tanesi misafirlerimizden bir tanesi de e, Hafız Şirazi. Şimdi bunları bir arada, üçünü bir şeyde, sohbete, bir sofraya e, davet ettim.
Hoş gelmişler.
Bakalım, bakalım bize e, ne ikram edecekler. Şimdi yine başa bir atıfta bulunayım. yetmiş iki milleti bir bilmeyen insan değil sözü çok ciddi bir, bir yerde, irfaniyette, bilgelikte çok yüksek bir düzeyde düşüyor. Demek ki onun altında daha insanlık yolunda.
Ya.
O, o mertebeye varanlar insan oluyor. Demek ki insan, insan, hayvan, e, bitki falan gibi ayrılmıyor. İnsan derecelendirmesi, insanın seyr-i suluku, inisiyasyonu var. Bir yolu var. Bu yolda evrilerek, dönüşerek bir e, amaca ulaşıyor. Ve o amaçta kabul görürse makbul oluyor ve ona insan deniyor. İnsanlık yolunda olmak, hani şu ünlü bir şey vardır. E, Peygamber Süleyman aynı zamanda Kral Süleyman'dır. Aynı zamanda Bilge Süleyman'dır.
Bilgi
Onun e, üç e, ünvanı var. Bilge Süleyman'ın Bilgelik diye zaten kendi şey kitabı da var. Wisdom diye. E, Hochmah denir, hikmet yani. Şimdi <laughs> der ki, işte bir karıncaya rastladım. Nereye gidiyorsun? İşte Kudüs'e gidiyorum, hacca gidiyorum. E, Süleyman döneminde. E, Mescid-i Aksa değil, e, Süleyman Mabedi e, şeydir, e, Hicaz'dır. Onu ziyaret etmektir. E, hacı olmak. E, karıncaya der ki, sen bu haline nasıl oraya gideceksin? O da der ki, yolunda ölürüm ya. Şimdi asıl mesele bu. Yani illa bir rütbe takınır gibi. Kemale gittim, kemal, kamil oldum filan.
Ya.
E, ariflerin, bilgelerin böyle bir derdi yok.
Bir erek bilimsellik var. Bir teleolojik bir durum var.
Evet.
E, niyeti ha, halis olup o niyetin davranışlarını, yaşantısını aktarmak. Dert bu. Bitirmek değil, okulu bitirmek. Bildim. Hatta arifler diyor ki, eğer oldum dersen öldün.
Eyvah. Eyvah.
Yani.
Oldu, oldum diyen öldü.
Ben öldüm.
Olmakta olanı sonlandırdığınız zaman o zaman hakikaten şeyden kopuyorsunuz. Süreçten kopuyor, inisiyasyondan kopmuş oluyorsunuz. Şimdi uyarı bize şu. E, bu üç e, dahinin, ister dahi deyin, ister bilge deyin, ister arif deyin, ister şair deyin, e, hepsi de bu üç kişiye yüklenebilir. Hafız şöyle söylüyor, diyor ki, yalnız bilgeye söyle, başkasına değil. Zira nadan kalabalık alay etmeye hazırdır.
Evet.
Nadan kalabalık, yani e, manaya daha ulaşmamış, mana kendisine açılmamış, kalbi açılmamış. Nadan, dana, değil mi tersi?
Daha Hayır.
E, nadan olana e, anlamadığı için, karşısındakinin sözünü anlamamak, onun e, bir otorite olduğu zannı ortaya çıkartacağı için o otoriteyi karalamak, onu dışlamak, cehaletin tepkisi budur. Yani ne diyorsan dedin mi bitti. Bir şey var, bir e, alimle e, konuştum. Dedim ki e, ilminizi paylaşıyor musunuz? Tabii dedi. Sohbetlerim de var. Okulda da zaten, üniversitede hocayım. Peki e, sizin için en zor olan nedir? İlminizi paylaşırken en zor size gelen nedir?
Zorlandığınız yer.
Diyor, cahile söz anlatmak. Şimdi buradaki cahil bilgisiz demek değil. Bilgiye direnen demek. Bilgiye direnç gösteren. Peki nasıl anlıyorsunuz yani şey? O her zaman galip gelir diyor.
Hı.
Cahil alime her zaman galip gelir. Allah Allah, böyle bir şey olur mu dedim.
Allah Allah Allah.
Hakikatte değil ama surette galip gelir. Nasıl dedim? Her şeye hayır der. Siz ne derseniz deyin, hayır öyle değil der. Ve siz ona ulaşamazsınız.
Öyle.
Cehalet onu perdeler.
Wow.
Şimdi dolayısıyla bize yalnız bilgeye söyle, arife söyle.
Wow.
Kimseye değil. Yani başkasına değil. Bunu söyleyen e, Hafız Şirazi e, nadan kalabalık ahlakı, o nadan kalabalık ahlakını alay olduğunu söylüyor. İşte günümüzde de böyle nihilist bir, değer bilmez bir şey, e, genleşme sürekli alay ederek, küçümseyerek, dışlama, kendisini aslında kendisini koruyor.
Yani irfaniyet karşısında kendisini koruyor. İnsanlar sadece <laughs> şeyde
Nadanlığını koruyor yani.
nadanlığını koruyor. Dolayısıyla e, arif kişi nadandır diye onu e, dışta bırakmak istemez. O kendini dışta bırakır ama arif ona yine ulaşmaya çalışır. Kellimun nas ve bil kaderi ukulehim.
Eğilir, eğilir, bükülür, girer oraya.
Ona evet, ona ona ulaşmak. Çünkü hizmet hak için. Evet. Hizmet ki ariflerin, şeylerin bu yolda hizmet edenlerin kendi egoları için, kendi çıkarları için, evet, kendi gelecekleri için yaptıkları bir şey değil.
Virdi bu.
Dolayısıyla nadan ve dana meselesi hep olacaktır.
Yani.